Şimdi soru kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Burada şunu yapıyorum. Öncelikle bir cismin doğrusal yolda ilerleyip burada hızlandığını görürsek ne yapacağız? İvmesi pozitif. 1. İkinci olay. İvmesi buradan hız değişimim 4, zaman değişimim 2. Burada ne yapacaksınız? 2 metre bölü saniye kare şeklinde bir hız değişimi, yani ivmesi olacaktır. Devam edelim. X'e bakalım. X'te baktığımız zaman ne diyeceğiz? X'e baktığımda şurada altta kalan alan bize neyi verecektir? Yer değiştirmeyi verecektir. 4 çarpı 2 taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde bulabilirsiniz. 4 çarpı 2 bölü 2'den ne yaptı arkadaşlar? 4 metre şeklinde yapmıştır. Gelelim ikinci soruya. İkinci sorumuzda da şöyle bir durum var. İvmemiz bulmaya çalışırken hız değişimi eksi 8. Negatif yönde 8 bölü 4 ne yaptı? Yine 2 metre bölü saniye kare yaptı. Peki. Şuradaki alan alacağız. Sakın, sakın şuradaki alanı almaya çalışmayın. Öyle bir şey sıkıntıya sokar bizi. Devam edelim. Ne diyeceğim? X eşittir 8 çarpı 4 bölü 2'den ne yaptı arkadaşlar? 16 metre şeklinde yapmış oldu. Bu da bu şekilde not almanız gereken sorulardır. Devam edelim. Örnek 3 diyelim. Arkadaşlar örnek 3'te şöyle bir şey söyleyeyim size. Hani mesela ilk hızı olsun şu şekilde. Bu her zaman derslerde çözmüş olduğum bir sorudur. V0'a 40, şuraya 4 dedim. İvmesi eğer 6 metre bölü saniye kare ise benim burada V0'ım ne kadar yapar şeklinde söyleyebilirsiniz. Bunu şu şekilde yorumlayalım arkadaşlar. 40'tan V0 çıktım. Yani hız değişimimi. Neye böldüm? 4'e böldüm. 4'e böldüğüm zaman ne çıkmış oldu arkadaşlar? 6. Ben buraya içler dışlar çarpımı yapayım isterseniz. 40 eksi V0 eşittir 24 şeklinde gelecektir. Şimdi buradan baktığım zaman V0'ım kaç yaptı arkadaşlar? 16 metre bölü saniye şeklinde gelmiş oldu. Şimdi diyelim örnek 4. Burada da sevgili arkadaşlarım şöyle bir şey yapacağız. Direkt bir ivme zaman grafiği vereyim. Eksi 4'e 2 diye verelim buraya. Yine Buradan neyi söylemeye çalışacağım? Mesela grafiği nasıl çizilir? Ve bunda cismin ilk hızı olup olmadığı nasıl anlaşılabilir? Mesela benim elimde ilk hızı olan bir şey söylesem. Yani ivmesi neymiş arkadaşlar? Eksi 4 metre bölü saniye kare. O zaman ilk hızı sıfırda olabilir. İlk hızı sıfırdan farklı da olabilir. Neden böyle bir şey söyledim? İvme bana onu direkt vermiyor çünkü. İvme bana onu direkt vermediği için bunu nasıl çizebiliriz? Birinci olay şu şekilde. VT grafiği. İkinci olay da şu şekilde olacaktır ve şöyle gelecektir. Anlaşıldıysa devam edelim. Şurası altında kalan alan bize neyi veriyor arkadaşlar? Buradaki hız değişimini veriyor. Buraya dikkat edelim isterseniz, hız değişimi şeklinde söyleyelim. Delta V hız değişimi demek olarak söyleyeceğiz. O zaman şuralara 2 diyorum. Bakın 2 diyorum. Şuralar ne yapmış oldu arkadaşlar? Buralara tek tek şunu söyleyebiliriz. Burası 4 çarpı 2'den 8, 4 çarpı 2'den eksi 8. Negatif veya pozitif yönlü olabilir. Buna kendimiz karar, hani sorunun vermiş olduğu bilgiye göre devam edebiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar örnek 5'e gelelim. Örnek 5'te de şöyle bir olay söyleyelim. Eğer bunlar mesela 2 saniye içerisinde buraya geliyorsa, yani bir araya gelip karşılaşıyorsa, 10 buna diyelim, 5 buna diyelim. Acaba hatta 15 buna diyelim, metre bölü saniye cinsinden bunlar ne yapar? X yolu arasındaki toplam mesafe X mesafesi ise ne yapar bu? Topladık 25, 25 2 ile çarptım. İkisi birden yol alacak çünkü toplam 50 metrelik yol yapmış oldu diyeceğiz. Merhaba arkadaşlar, bugün bir hız zaman grafiği inceleyeceğiz hemen. Başlayalım. Hız zaman grafiğinde mesela şuraya eksi 10 diyelim, şuraya artı 10 diyelim, şuraya 1, 2, 3. saniyeler diyelim ve burada mesela dese ki konum zaman grafiğini bir yere getirip birleştirelim. Konum zaman grafiği için söyleyeceğimiz şey şu. Mesela şurada 10 çarpı 1 bölü 2'den 5, 10 çarpı 1 bölü 2'den 5, 10 çarpı şurası 1 olduğu için 10 diyeceğiz arkadaşlar. 16 gibi örnek kusura bakmayın 10 diyeceğiz. Buradan şunu yapıyoruz. Geriden geldiği için ve böyle bir şey olduğu için dikkat edelim. Geriden 0 konumuna gelmeyecektir tabi. Şöyle bir başladık.
Sonra ne yaptı arkadaşlar? Hızlanan hareket yine. Hani yavaşça doğru ters yönde hareket ettirmememiz lazım. Şöyle alacağız. Şöyle aldık. Şöyle kubbeyi oluşturduk. Ondan sonra şu şekilde geldi. Toplam yer değişmemiz kaç oldu arkadaşlar? Buradan toplam yer değişmemiz 10 oldu. Peki şuradakiler kaçtı? Buradaki yer değişmemiz de kaç yapacak arkadaşlar? Ek olarak eksi 5'ten gelecektir diyeceğiz. Merhaba gençlik. Bugün değişken ivmeli hareketlerden bir bahsedelim. Burada arkadaşlar, yani oraya geldikçe teğetle yaptığı, yani buradaki teğetin ve yatayın yapmış olduğu açı devamlı bir farklılık gösterecektir. Ondan kaynaklı olarak. Ve nasıl bir farklılık gösterecektir? Her zaman ne diyoruz? A eşittir G sin alfa. Bu açı şuradan arttığını, yani genişlediğini görüyorsunuz. O zaman ne yapacaktır arkadaşlar? İvmesi artandır. Buraya geldiğimiz zaman hani teğetlerle birlikte çizerseniz açının tanımı yaparsınız arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Açı tam tersi. Yani açı dediğim, ivme dediğim arkadaş ne yapıyor? Azalıyor arkadaşlar. Değişken ivmeli hareket de bu şekildedir. Şimdi bir ivme zaman grafiğimiz var. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi veriyordu? Hız değişimini veriyordu arkadaşlar. Eğer böyleyse ilk hızı yok dendiği zaman hız zaman grafiği nasıl olacaktır? Şöyle olacaktır. Ve eğer ilk hızı var denirse VT grafiğimiz nasıl olacaktır? Şöyle olacaktır. Yani negatif yavaşlama, pozitif hızlanma şeklinde söyleyeceğiz. Buraya geldiğimiz sürede de XT grafiğinin şu şekilde olduğunu, VT grafiğinin yavaşlama olduğu için de hani ne yaptığını, negatif yönde yavaşlama olduğu için şöyle bir şey yaptığını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de aman dikkat diyeceğimiz bir grafik olayı var. Bunu şu şekilde çizdiğimizi düşünelim. VT grafiği diyelim. Şöyle gelip şöyle bitirsin. Arkadaşlar burada pozitif yönünü değiştirmeyecektir. Buna dikkat edelim. Burası devamlı nedir? Pozitif yöndür. Ve sadece hızını belli bir tarafa doğru getirip sıfıra tekrar indirmiştir. Ama bunu konum zaman grafiğinde nasıl yapıyoruz? Konum zaman grafiğinde de şu şekilde gönderdik. Şu şekilde gelsin diyelim. Tam şurada yön değiştiriyor arkadaşlar. Buraya kadar artı, buradan sonrası eksi yön şeklinde söyleyebilirsiniz. Bu şekilde belirtelim.
Gelelim arkadaşlar bugün torkun neden vektörel olduğuna. Torkun vektörel olmasının ana sebebi kartezyen çarpım olarak alınmasıdır. Yani kartezyen çarpılan herhangi iki vektör ve ikisi de vektörelse ne yapacaktır? Yine torku vektörel yapacaktır arkadaşlar. Ve geliyoruz iş noktasında. İşte bunun aynı formülde aşağı yukarı. Ama bunda ne oluyor arkadaşlar? Bu ikisi vektörel olsa da bu arkadaşımızın ne olduğunu görüyoruz. Nokta çarpımı olduğunu görüyoruz. Biri nokta çarpım, biri de nedir? Kartezyen çarpım diye söyledik arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun.
Thoughts about you, they're so strong that I'm about to see them to
İniyor. Sıfıra indiği için ne yapacağız arkadaşlar? Negatif yönlü azalan yani pozitif olacaktır. Ve nedir arkadaşlar? Burada x'imiz yani yer değiştirmemiz ne yapacaktır arkadaşlar? 5, 3, 1 şeklinde gelecektir. Tıpkı şuradaki yaptığım gibi buradaki yaptığım da aynı şekilde olacaktır arkadaşlar. Ve ne yapacaktır? 9 birimlik bir yer değiştirme yapacaktır. Bu nereden nereye peki? Bakın. Buradan bakın ters yöne doğru azalan şeklinde gidecektir. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Yani buraya 9x desem 18x gideceğine ne yaptı? 9x gitmiş oldu. Bu şekilde belirteceğiz arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Burada kısa kısa videolar sizin için yapacağım. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Şimdi arkadaşlar koordinat düzlemini biliyorsunuz. Y ekseni ve x ekseninden oluşuyor. Bu şekilde gösteriyor. Ama grafik değerlerine baktığımız zaman fizikte mesela hızı ele alalım. Hızı ele aldığım zaman ben şu şekilde çizdiğim zaman mesela şöyle ne yapıyor? Hızımız artıyor diyebilirsiniz değil mi? Koordinat düzlemine. Ama buradan şu şekilde bir şey çizdiğimiz zaman negatif olmuş olduğunu görüyorum ve koordinat düzlemine, normal matematiksel koordinat düzlemine ters çalıştığını görüyoruz. Yani burada ben eksi bir v hızı tanımlarsam eksi v hızının yanındaki bu bizim için yön belirttiği anlamına gelir. Ve burada v'ye eğer ben 15 metre bölü saniyelik bir şey tanımlarsam ve bunun önüne eksi koyarsam ne yapacaktır? Başlangıç noktasından sola doğru yani batıya doğru olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu dikkat edelim. Bunların üzerinden yeni videolar, yeni içerikler ve bu şekilde üstüne basa basa anlat.
Selam arkadaşlar, şöyle bir soru soralım. Böyle bir ivme zaman grafiğinde kaç adet hız zaman grafiği ortaya çıkacaktır? Cevapları aşağı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen cevap vermeyi unutmayın. Kaç adet hız zaman grafiği oluşur? Soru bu. Cevapları bekliyorum.